Merhaba, 31 Mayıs 2025 piyasalarda gün sonu sizlere ileteyim istedim. Asa altın 4142, 4165, gram altın 4121, 4177, çeyrek altın 6750, 6815, yarım altın 13505, 13630, tam altın 26930, 27135, ata lirası 27650, 27860, gram ise 67110, 67940, ata 537.740, 138.950, gümüşün gramı 41.30, 42.94 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. 22 ayar 3160, 3975'ten fiyatlanırken 14 ayar 2250, 3210 şeklinde fiyatlandığını, borsamız ise 109.000'den kapanış yaparken 103.800'den de Bitcoin fiyatlandığını söyleyebiliriz. Dolara baktığımız zaman 38.86'dan fiyatlandığını, 39.21'den satış gerçekleştirdiğini, Euro 43.95, 44.43 şeklinde bir miktar yükseliş olduğunu söylemekte fayda var. Ons hafta içerisinde 3300'ün üzerindeydi. Şu an 3290 şeklinde fiyatlandığını sizlere iletebilirim.